Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'nın Manavgat bölgesinden sesleniyoruz ve yiyecek içecek sektöründe faaliyet göstermekte olan Zeki Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden sektörle alakalı bilgileri alacağız. Hep birlikte izliyoruz.
yirmi beş yıldır bu sektördeyim. Son iki yıldır da kafemizi işletiyorum.
Şimdi hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz ve mutfaklarımızdan bahsedeceğiz. Bunun için yanımıza e, Nazlı Hanım'ı davet edeceğiz.
Bizim mutfakta genel olarak Asya mutfak geçiyor. Aa, organik pastalar, e, kesinlikle çok güzel, e, ürünlerimi tamamen doğal ve sushi, sushi da çok güzel.
Asya mutfağına hakim olan bir işletmeyiz burada. İşte e, sushi olsun, gerek e, noodle çeşitleri olsun. Biraz çeşitliliğimizden bahsedelim. Bir müşteri işletmenize geldiğinde burada tam olarak hangi ürünleri sizlerden tüketebilir? Tatlı tuzlu olarak.
Şimdi bizim önümüzde e, çok çeşit sushi var. on tane çeşit sushi var. E, onlar hepsi adı adı farklı. İçi de farklı, dışı da farklı. E, menümüzde pastalar var. Onlar da çeşitler var. En az beş tane, altı tane çeşitlerimiz var. E, içecekler, her içecekler var. Milkshake, kahve, e, gazoz, e, işte ne istediğini müşteri var burada içecek. E, Türk kahvemiz de çok mükemmel. Ondan sonra e, bizim pastalarımız, çeşitlerimiz var. E, birkaç tane, altı yedi tane çeşitlerimiz var. E, lagman var, o da tuzlu hakkında bizim yöresel yemeklerimiz, Asya mutfak. E, lagman, mantı, e, pişiye e, çok mükemmel burada var. E, samsa, bunlar da çeşit olarak geçiyor. E, bütün e, halkımıza davet ediyorum. Siz de e, Manavgat'a ulaşabildiğin zaman e, mutlaka buraya uğrayın.